Arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Dream League 2019 serimize devam edeceğiz arkadaşlar. En son video çekmeli 3 gün mü ne oldu? Bayağı oldu arkadaşlar. Bayağı oldu arkadaşlar. Bugün tatil arkadaşlar. O yüzden biraz video çekebiliriz. Kariyere girelim. Şimdi Kevin De Bruyne falan diyor. Ne oldu ya? Böyle oluyor zaten. Şimdi transferlerde Donnarumma arkadaşlar 88'likten 81'e inmiş. Böyle var arkadaşlar. Şimdi böyle şuraya Agüero. Agüero'yu güçlendirebiliyor muyuz? Güçlendirebiliyoruz. Kun Agüero. Haydi 100 yapalım bir Agüero'yu ya. Neyi güçlendirsem ki? Hızı mı? Hızı güçlendirdim. De hala daha 80-98 oldu. Luis Suarez. Şöyle değiştirelim. Şunun yerine Aubameyang değil, Ronaldo. Şimdi Dybala'yı sağ alalım. Suarez şuraya, Messi. Messi şuraya alalım. Arkadaşlar. Yine Talha mı var? Ha, Talha yine Pepe var arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar kadromuz. Şimdi arkadaşlar Manastat Ut. Bu ne ya? Oo, 96, 90, 92. Arkadaşlar şu an yaptığımız en iyi takım. Ve hiçbirini bilmiyorum. Hepsi 90'lık ama bizim daha güçlü. Hepsi 100'lük. O yüzden bizim bu onların beyaz, kırmızı, siyah bizim mavi, sarı olsun arkadaşlar. Ve Fenerbahçe veren Fanus Tuç Ut. Oo. 95, 94. Yani yaptığımız en iyi takımlardan birisi arkadaşlar. Davis alırsınız, alamadık. Şimdi Davis, Dybala, şimdi Messi, Messi gördü onu Hakan, Hakan, Agüero şimdi, Agüero, Ronaldo, Ronaldo. Arkadaşlar Barham ne ya, Barham. Arkadaşlar bayağı oldu video çekmeyeli. Haydi Agüero, Agüero'sun sen. Bir dalalım ya. Yok, dalamadım. Şöyle. Uzun zamandır oynamıyorum Dream League. Şimdi Luis Suarez. Ah be Davis. Şimdi Suarez. Gördü Agüero'yu. Kun Agüero. 94 numara. Kun Agüero. Styles. Davis.
Davis. Davis. Morre. Finici. Eyvah, ileri doğru verdi. Prume. Uf. Full serbest vuruş. Daniel ve sarı kart. Bakalım kalemde kim var? Alisson Becker mi var? Vurdu ileri doğru. Ver kapı ama Pepe. Davis'te kaldı top. Şimdi Davis. Davis ileri doğru. Davis döndü geri. Beçkom. Beçkom. Al onu Pepe. Al onu. Al onu Pepe. Alamadı. Şimdi al onu. Al onu Dalona Messi. Messi'sin sen. Ay, kalede kim var ya? Arkadaşlar kaleciyi de değiştirelim. Alisson Becker'i alalım. Alisson nerede? Navas dur. Alisson daha iyi Navas'tan. Şöyle Alisson Becker'i aldık arkadaşlar. Şimdi Alisson döndü Messi'ye. Messi defans orta saha oynuyor. Messi döndü ileri doğru Gromber. Döndü Figueiredo. Figueiredo ileri git diyor Ronaldo'ya. Şimdi Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Doğru, içeri doğru sokuldu. Şimdi Messi. Ama Hakan'mış. Hakan Çalhanoğlu kaptırdı. Messi şimdi Hakan. Hakan çekti geri. Hakan. Hakan Çalhanoğlu top dışarıda. 1-0. Hakan Çalhanoğlu topu dışarı çıkıyor. Dışarı atıyor. Maton alırsın onu. Alamadı. Arkadaşlar şeyimiz bitsin. Kendimize de yapalım sonra. Arkadaşlar Fenerbahçe'den çıkacağım. Türkiye olacağım arkadaşlar. Fenerbahçe şampiyonluğumuz bitecek. Dybala atıyor. Arkadaşlar Dybala. Şampiyonluğumuz bitecek. Türkiye'deki kişileri 100 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Öyle güzel vurdu Dybala. Ve 2-0. Şimdi ileri Stoves. Agüero, Luis Suarez. Luis Suarez ilk yarı bitiyor. Takım yönetimine gidelim. Ya Suarez çıkaracağım ya. Hiç oynayamıyor. Kim alayım? Kim alayım? Şimdi orada kim olabilir? Tomane. Tomane alayım. Uzun zamandır Tomane ile oynamadık. Şöyle yapalım. Tomane. Ve maç başladı. Messi şimdi. Dybala. Dybala döndü Tomane. Tomane. Araya gördü Messi. Messi. Hakan Çalhanoğlu. Tomane top istedi şimdi Tomane. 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 Az farklı dışarıda. Tomane.
Ross. İleri doğru vurdu kafasına Cristiano Ronaldo. Agüero döndü Tomane. Tomane kafayla indiremiyor. Backward. Şimdi Messi. Tomane hareketini yaptı. Tomane. Tomane. Tomane dışarı attı. Burada top dışarıda. Tomane. 2-0 Fır karşı. Fır fes bir şeyler arkadaşlar. More. Fişi. Haydi Hakan. Alamadı Hakan. Figueiredo aldı. Şimdi Figueiredo ileri doğru, Ronaldo neredesin ya? Ya. Ronaldo olsaydı. Ross. Kucakladı topu. İleri doğru. Figueiredo top dışarıda. More. Figueiredo kaptı topu. Şimdi döndü Agüero. Gördü orada Hakan Çalhanoğlu'ya. Tomane top istiyor. Döndü Tomane. Tomane şimdi. Tomane. Chapman. Tomane vurdu, olmadı. Chapman. Taça çıkardı Chapman. Aa, serbest vuruş verdi. Keşke kaymasaydım ya. Taç alıyordu. Eyvah. Koş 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 koş. Şimdi vurdu kafasını. Agüero döndü Tomane şimdi. Tomane ortasını yaptı. Ronaldo! Kaleci! Ross! Ronaldo voley vuruyor ceza sahasının dışından. Şimdi Gromber. Döndü Figueiredo. Döndü Cristiano Hakan'mış. Hakan ama Davis. Backton. Alamadı. Dybala da alamadı. Hakan alamadı. Alın artık şu Backton'dan ya. Lan bu ne? Backton geldi de kim o? Dur alanı bakacağım ya. Bakamadım ki. Alan kimdi acaba? Muhtemelen Figueiredo. Gerçi Figueiredo bu. Pepe mi? Yok, Pepe kel, kel yani Pepe. Ronaldo. Ronaldo 21 numara. Pepe ileri doğru baktı. Kun Agüero. Lan lan taş pas verme. Aha. Ya var ya, erken vurdum ya. Pas ileride kafa vuracağım diye birisi var diye pasa bastım. Sonra olan oldu. 2-0. Dakika 90 artı 2'ye. Kupayı kazanmamıza çok az kaldı. Şimdi Agüero. Agüero hadi. Az öncekini atamamıştım. Bunu at. Hayır. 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 Açtırma. Gol. Gol Agüero. Kun Sergio Agüero. Açtırma golü. Çok güzel atıyor. Ve böylece şampiyonluğu Fenerbahçe kazanıyor. Yani artık çevirmeleri imkansız. 90 artı 2. İkinci yarı bitiyor. Öyle bir seviniyor ki Fenerbahçe. Herkes seviniyor. 11 tam. 11 kadro. Alisson da seviniyor. Hakan kaldırıyor kupayı. Hakan Çalhanoğlu.
Maçın adamı Sergio Kun Agüero arkadaşlar. Arkadaşlar ben demiştim kendimiz yapıyoruz demiştim arkadaşlar. Finalde herkes aynı arkadaşlar. Mesela şimdi ben şuraya mesela böyle yaptım ya kadroyu. Kaleciyi mesela Alisson'u koyalım arkadaşlar. Şimdi Alisson neredesin? Şurada arkadaşlar. Her şey aynı yani. Kendimiz yapıyoruz bildiğiniz. Alisson, Alisson. Figürlerde, figürlerde. Pepe, Agüero, Suarez. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Sağlıcakla.